Merhaba sevgili arkadaşlar. Bugün e, menümüzde ne var acaba? Bugün yine her zamanki gibi doğaçlama yapayım diye düşünüyorum. Ay şunu nereye koysam? Heh. Şöyle koydum. Bugün neden bahsedeyim? Neden bahsedeyim? Az önce e, ayakkabıyla çıtırtı yaptığım bir video çektim. Onu biraz önce sanıyorum yüklemiştir ama daha henüz yayınlamadım. Ee, temizlik hastalığından bahsedeyim mi ya? Evet, benim en büyük şeyimdir. Fobilerimden biridir. Çünkü benim annem e, temizlik hastası olan bir kadındı. Ve biz e, o travmayla büyüdük. E, benim annem her hafta e, mutlaka o perdeler iner, yıkanır, eder bilmem ne, camlar silinir. Ondan sonra o perdeler yine pırıl pırıl ütülenir, takılır, vıttır zıttır böyle bir sürü bir sürü bir sürü bir sürü anlamsız işlerle uğraşırdı ve çalışırdı. Ee, öğle yemeğine gelirdi. Öğle yemeğinde e, yine e, bir takım ev işi yapardı. Biraz yemek atıştırırdı. Bizi kontrol kolaçan ederdi. Tekrar geri dönerdi. E, hayatı boyunca da böyle yaşadı. En sonunda M S hastası oldu. E, ben buna çok takıntılı e, olmaktan kaynaklıdır diye e, teşhis koydum ki hakikaten çok takıntılı bir kadın. Kendisi hala da öyle. Şu an eylemsel olarak yapamıyor ama e, sözel olarak hala işinin başında. Çamaşır e, hastasıydı kendisi. Çamaşır yıkamaya bayılırdı. Şimdi bizim yıkadıklarımızı beğenmiyor ama oy, onu bir görseydiniz, bir görseydiniz. İlk önce merdaneli çamaşır makinemiz vardı ki hepinizin geçmişinde böyle bir anınız vardır. Yeni olan çocukları saymıyorum. Biz yetmişli, yetmişli doğan e, amcalardan, teyzelerden bahsediyorum şimdi. yetmişli e, yıllarda doğan çocuklar bilir ne olduğunu. O, o merdaneli çamaşır makinesinin çamaşırlarını ayrıştırım, ayrıştırmakla başlardı annem işe. Önce beyazlar, ondan sonra Ee, önce iç çamaşırlar, ondan sonra çarşaflar, ondan sonra zırtlar, pırtlar, soft renkler, bilmem neler, ağır renkler, siyahlar, zırtlar, zırtlar, pıtır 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 bir sürü bir şey yani. Şimdi düşünemiyorum çünkü bizim holümüz bayağı bir uzundu. Ve şey öbek öbekti o çamaşırlar. Ay, görmeniz lazımdı, çok komikti ve bir de çok söylenirdi. Allah, bir göreceksiniz o hali. Eyvah eyvah. Yani ben e, gerçekten böyle bir <laughs> anneyle büyüdüm. Annem temizlik yapardı. Elektrik süpürgesiyle alınır. Ondan sonra yerler bir su silinir. Saf suyla silinir. Sonra çamaşır suyuyla silinir. En son cila yapılırdı. Cilalandıktan sonra yerler bize şey yapardı annem. Beyaz çorap giydirirdi ve holde kayın derdi bize. Biz kayardık, bakardı çorabın altına. Eğer bir böyle bir damla bir hafif bir grilik görsün, tekrar aynı işlemi baştan yapardı. Silinir, tekrar silinir, çamaşır suyuyla bir daha silinir, vıttırı zıttırıyla bir daha silinir, Arap sabunuyla bir daha silinir. Yani o, o çorap bembeyaz olana kadar uğraşırdı benim annem. Ee, şimdi temizlik hastaları hala var ki e, T R T belgeselde böyle bir e, belgesel dizini vardı, onu izledim. E, bundan üç beş ay öncesine kadar. Ay, o kadınların o temizlik hastalıkları, her tarafı böyle pırıl pırıl şeye, e, klozete tonlarca çamaşır suları dökmeler, ellerinde e, hijyen ölçücü aletlerle gezmeler. Hele bir tanesini hiç unutmuyorum. Kadın, e, anne kız titizlik hastası. Bunlar bir alışveriş merkezine gidiyorlar. E, alışveriş merkezinde ayakkabı e, alacaklar ama o kadar çok korkuyorlar ki her taraf mikrop dolu, öleceğiz, gebereceğiz derdine. Ondan sonra şey yapıyorlar. Neyse, bir ayakkabıcıya giriyorlar. E, kendi ayakkabılarını e, test ediyorlar ve şeyi test ediyorlar. E, alacakları ayakkabıların e, hijyen oranını test ediyorlar. E, kadının, tabii kızın e, ayakkabısındaki oran satın alacağı e, ayakkabının hijyen oranından daha fazla çıkıyor. Yani çok mikroplu çıkıyor ve kadın krize girmişti. Ay nasıl fena oldu anlatamam size. Ben çok şaşırmıştım. Hani o kadar e, temiz olmak gerekir. Evet, illaki temiz olacaksın ama Sürekli böyle bir titizlik manyaklığıyla uğraşmak bilmiyorum ne kadar akla yatkın bir durum. Yani siz siz olun, temizlik, titizlik sadece gözünüzle gördüğünüz ve kendi e, kriterinize göre, kriterinize göre iyi, mantıklı bir düzeyde steril olduğunu düşündüğünüz e, işler yapın. <laughs> Öyle söyleyeyim. Kendimi de tam toparlayamadım. Ne konuştum, ne ettim bilmiyorum yani şimdiye kadar. Neyse yani her şeyin aşırısı kötü yani anlayacağınız. Öyle söyleyeyim. Bu arada benim kedim yan tarafta yatıyor. Şimdi bugün e, aldığım bir ürünü göstereceğim size. Efendim tanıştırayım. Bu, şimdi markasını söylesem mi bilmiyorum. İlgilenen varsa şöyle Tampa Beyaz diye böyle şey, hmm, neydi onun adı? Çamaşır suyu tabletiymiş efendim bu. Bakalım. Biraz önce ne yaptık biliyor musun kız kardeşimle? Evet. <coughs> Sakın ha cort diye koklamayın. Burnuma kaçtı kokusu. Hı. kırk tablet varmış içinde. Şimdi bunu, bu bir tableti biz e, dedik ki şeye atalım. <sighs> Ay neydi onun adı? Hani böyle e, klozette e, kalktıktan sonra fış diye indiriyorsunuz ya şeyi. Neydi o? Sifon, sifon, sifon. Ha. Sifon. Şimdi biz bunu sifonun içine atalım dedik. Kız kardeşimle uğraşırken biz gözüküyor mu? Sifonu bozduk. Sifonu bozduk ama bunu içine atmayı başardık. <laughs> Yani şu tablet bize ne <laughs> mal oldu tahmin bile edemezsiniz. Bunu böyle koyalım. Ondan sonra burada bir takım cevizler var. Kız kardeşim bunları çıtır çıtır kırmayı çok seviyor. Ben de aman rahatlasın diye sesimi çıkartmıyorum.
Çatır çutur kırarak yiyoruz yani biz cevizlerimizi. Yani <clears throat> ilerleyen günlerde şey yapacağız. Ee, aşure ki ben yapacağım. Ee, aşurenin cevizleri hazır gördüğünüz gibi. Biraz da fındık var ama onu dışarıdan alırız artık, o kavrulmuş olması lazım. Velhasıl böyle. Cevizler kırılarak yeniyor bizde. Ben bunların böyle çıt çıt seslerini seviyorum. Güzel böyle hoş bir ım, tını. Herhalde bu tarz seslerden hoşlananlar da beğenecektir. Yorum yazan arkadaşlardan bir tanesi bana çocukluğunu anlat demişti. Çocukluğumu bakalım becerebilirsem biraz anlatayım. Şimdi daha önce galiba ilk videomda söylemiştim ben Şişli Kurtuluş'ta oturuyorum diye. Biz e, çok kozmopolit bir sokakta e, oturduk. E, benim gerçekten e, başka dinlerde olan bir sürü arkadaşım oldu ve hepsinin de yeri apayrıdır bende. Hala da görüşüyorum, çok seviyorum kendilerini. Çok güzel anılarımız oldu. Ama o zamanlar bu kadar birbirimizden ayrıştırılma durumumuz yoktu işin açıkçası ki. Yani hepimiz e, kiliseye de gidiyorduk. Sinagoga da gidiyorduk, camiye de gidiyorduk. Güzeldi yani. Çok güzel paylaşımlarımız vardı. Bizim apartmanımız da aynı e, sokağımız kadar kozmopolitti. Ee, en altta giriş katında Rum bir e, kadıncağız kocasıyla birlikte yaşardı. Kocasının adı şimdi aklıma gelmedi ama inanılmaz içerdi. Allah'ım, o böyle giriş katındaki e, dairelere bizim buralarda rez-de-şose denir. Rez-de-şose demek giriş katında. Yani giriş katı demekmiş. Açıkçası şimdiye kadar araştırmam gerekiyordu ama araştırmadım vallahi. Bir ara araştırayım gerçeklik payı var mı diye. Ee, adamcağız ne işle uğraşırdı? Galiba e, araba tamircisiydi. Tabii şimdi inanamıyorsunuz değil mi? O zamanlar böyle e, çok güzel ustalar vardı. Ee, Sadece e, ehli Müslümanların <laughs> tek elinde değildi yani. Pek çok şey. Şimdi e, çoğunuz bilmediğiniz için e, yabancılayabilirsiniz ama e, çok usta, ma- marifetli e, adamlar yaşardı eskiden bu ülkede. Evet, onların böyle sonuncularına e, rastlamış olmak, onlarla böyle bir şekilde tanışmış olmak, hayatlarımızın bir köşesine onları kondurmuş olmak çok güzel bir şey bence. E, güzel bir katkı sağlamış hayatımıza. Neyse, adamcağız işten gelirdi. Böyle bir güzel e, camını açardı. Bir koltuğu vardı böyle. Eski model bir e, şey, berjer. E, berjerine kurulurdu. Masasını önüne çekerdi. E, karısının adı Marcel'di. E, galiba e, amca Ermeniydi, kadın e, Rum'du. Hatırlayamadım şimdi. Tam olarak bağdaştıramadım ama kesin birinden biri Rum'du. Neyse, e, adam başlardı içmeye. Böyle bir güzel rakısını koyar. Marcel Kuyrik. Kuyrik demek teyze, e, e, hala vesaire o tarz bir şey demek. Biz öyle seslenirdik. Marcel teyze e, adamın plakisini getirirdi. Ondan sonra rakısını e, hazırlardı. Adam başlardı içmeye. İçerken e, bir taraftan da radyodan Türk sanat müziği sesi gelirdi. Onları böyle arada bir gözlemlerdim. O kadar hoşuma giderdi ki kadın ya bakla ayıklardı e, kocasının karşısında. O çok fazla içmezdi. E, ya baklasını ayıklardı ya fasulyesini ayıklardı. Hiç e, olmadı örgüsünü örerdi. Ondan sonra bunlar belli bir süre sonra taşındılar bizim oradan. Yerine başka birileri geldi. İkinci katımızda Ermeni bir aile yaşardı. Çok severdim onları da. Çok emekleri vardır bizde. Annem çalıştığı zaman mutlaka bizimle her kattan biri ilgilenirdi. Çünkü biz üç kardeş eve yalnız başımıza gelip giderdik. Ki düşünün o zamanlar hiç böyle bir tehlike falan yokmuş yani.
Ondan sonra üçüncü katta Gülsen teyzemiz vardı. O da Süryaniydi, Diyarbakırlıydı. Ee, kaç kardeşler? Üç. Evet, üç kardeşlerdi. Hmm. Yaşları bizden büyüktü tabii onlara. Biz e, abla abi derdik onun çocuklarına. E, dördüncü katta e, Yahudi bir karı koca yaşardı. Fani, te, e, Fani teyze ile Simento amca. Simentov aslında ama biz Simento derdik. E, adam e, şeydi, e, emekli muhasebeciydi. E, yatak odalarının bir kenarında böyle koca koca kalın şey kitapları, defterleri dururdu. E, muhasebe defterleri. Arada e, oraya indiğimizde o defterlere bakmaya bayıldığımı hatırlıyorum. Böyle koca koca açardım o sayfaları. Dolma kalemle zarif bir şekilde yazılmış yazılar, rakamlar vesaireler. Çok keyifliydi onlara bakmak. Artık nasıl bir özendiysem. <laughs> Çok komikti yani. Ama rahmetli Simento amcamız yaşının da verdiği bir e, hafiften e, bunamışlıkla, şimdi ona demans diyorlardı, öyle daha yakışıklı bir terim buldular ona. Adamcağız e, kaç yaşındaydı o zaman, belki diyeyim ki hani yetmiş yetmiş beş olsun. Adamcağız e, penceresinden sağa sola e, kendini göstermeye bayılırdı. E, ve çok şikayet konusu olurdu. Biz hiç, biz çünkü üst katta oturduğumuz için biz hiç görmedik ama çok şikayet eden olurdu Simento amcayı. Çok da gülmüşlüğüm vardı çünkü inanamazdım, o kadar efendi, o kadar saygılı bir adamdı ki biz de gözümüzle <laughs> görmediğimiz için ne bilelim. Ama herkes söylüyorsa demek ki vardı bir şeyi, doğruluk payı. Yani kendini göstermek derken anladınız herhalde ne demek istediğimi. <laughs> Ama zararsızdı, sadece gösteriyordu, bir şey yapmıyordu. <laughs> Fani teyzemiz ise hmm, hava atmayı çok severdi. Evet, onu hatırlıyorum. Ee, kızı evliydi. Ee, bir tane oğlu vardı. Kızının oğlunun adı Leon'du. Leon ara sıra e, Fani teyzeye gelirdi. E, herhalde e, anneannesini çok sevmezdi ki Fani teyze ona bir türlü yemek yediremezdi. Bir lokma alırdı. Yanağının bir tarafında o lokma saatlerce dolanırdı. Onu hatırlıyorum ama bizimle oyun oynamayı severdi. Sessiz bir çocuktu çünkü.
Ee, Leon e, Fani teyzemlerde kalırken e, annesi Esther abla mutlaka Avrupa'ya seyahate gitmiş olurdu kocasıyla. Ve geldiğinde mutlaka e, bizlere hediyeler getirirdi. Düşünsenize yani biz e, annesinin komşusuyuz, ne alaka, demek ki ne kadar görgü, ne kadar adaplı insanlarmış ki düş-, düşünüp e, hediye alır, alıp gelirlermiş. Neyse kadın e, annesine verirmiş hediyeleri. E, annemi çağırırdı kahveye Fani teyze. E, biz aşağı indiğimizde e, Fani teyze yavaş yavaş kızının bizim için aldığı hediyeleri çıkartırdı. Bir tanesini hiç unutmuyorum. Anneme çok güzel ipek bir bluz e, gönder getirmişlerdi. Şey yapardı. O, o, onu hiç unutmadım zaten. Ondan sonra da hep aklımda kaldı. Zeynep, biliyor musun? Bu ecnebi Avrupa'dan geldi. Avrupa'dır kızım. Aman dikkatli kullan. Saf ipek bilmem ne. Bu tarz şeylerini hiç unutmuyorum. O kadar böyle öve öve anlatırdı ki. Böyle ah ecnebidir. Dur size ecnebi kahvesi yapayım. Nescafe'den bahsediyoruz tabii burada. <laughs> Ecnebi kahvesi. Süt ister misiniz bilmem ne. Kreması var mıydı hatırlamıyorum ama genelde herhalde süt koyarlardı. Güzel zamanlardı yani, keyifli zamanlardı. Bir de şeyi hatırladım şimdi ha. E, Simento amca e, Eminönü'ne gideceği zaman anneme mutlaka Fani teyze çıkardı. Derdi ki Zeynep kızım, e, Monsieur İstanbul'a iniyor, bir şey istiyor musun oradan? İstanbul'a inmek demek işte Eminönü'ne, yani gerçek İstanbul orası. Ben de hep derdim ki içimden, Allah Allah, Eminönü o taraflar İstanbul'sa biz nerede yaşıyoruz ki derdim. Çocukluk aklıma bakar mısın? <laughs> Sonradan anladım ki e, eski İstanbul dedikleri, yani asıl hakiki İstanbul dedikleri yer e, o kale içi diye anılan bölge. Yani komple e, o, o Haliç'le Marmara Boğazı'ndan e, Marmara Denizi'ne çıkışına kadar olan bölge eski İstanbul olarak anılırmış. Tabii bunları daha aklımız erdikten sonra öğreniyoruz falan filan. Ha bir de şey vardı bizim sokağımızda, Nubar Terziyan. Çoğunuz bilir, eski Türk filmlerinin Tonton amca karakteridir.
Bizim sokağımızda otururdu ve bizim benim oturduğum apartmanla onun apartmanın adı aynıydı. Dilek Apartmanı. E, Nubar e, amcaya gelen e, şeyler, bizim kapı numaralarımız, yani iç kapı numaralarımız da aynıydı Nubar amcayla. Onunkiler, o, o, onun mektupları bize gelirdi, bizim mektuplarımız ona giderdi ve biz sürekli böyle bir alışveriş halindeydik adamcağızla, böyle zarfları verirdik, alırdık bilmem ne. Ama o rahmetli o kadar tatlı bir adamdı ki, ay Allah nur içinde yatırsın, çok üzülmüştüm öldüğünü duyduğumda. Ee, bütün mahallenin çocuklarına tiyatro bileti dağıtırdı. Çok severdi çocuklara bir şeyler yapıyor olmayı. Kendi torunu da vardı. Nubar Terziyan amca sokaktan adımını attığı anda bütün çocuklar peşine koşardı. Nubar amca bize bilet var mı bilmem ne. Ulaşamadıklarını da mutlaka böyle zillerine basar. Sepeti indirttirir ve sepete koyardı. Kaç çocuksa artık o hanede kaç çocuk varsa. Yani biz e, Nubar amca sayesinde e, çok tiyatroya gittik. Yani tiyatro kültürü edinmişsek e, onun sayesinde oldu. Ne kadar güzel bir şey değil mi? Yani şimdi bu kadar çabalayan insan var mı bilmiyorum. Gerçi sokakta oynayan çocuk da kalmadı ama bizim zamanımız güzeldi. Keyifliydi. Hmm. Şimdilik galiba zırvalayacaklarım bu kadar. Gerçi yine böyle çok fazla toparlayamadım. Saçmaladım, ettim bilmem ne ama hmm, mümkün mertebe bir şeyler anlatmaya çalıştım. Bir dahaki hmm, röportajımızda dermişim. <laughs> Görüşmek üzere. İyi akşamlar arkadaşlar. Bay bay.